iki bin on ile iki bin on dört arasında yatırım projesindeki olan bir boruydu. Sık sık arıza veriyordu. Vatandaş rahatsız oldu.
Borularda çok sık patlama oluyordu.
Kemer Kiriş'te eskiyen borulara veda edildi. Uzun zamandır borularda meydana gelen patlaklar sonucu vatandaşları rahatsız eden içme suyu hattı Büyükşehir Belediyesi tarafından değiştirildi.
Biz de Kemer Şube Müdürlüğü olarak yüz yetmiş metre hatın e, yenilenmesi için bir çalışma yaptık. Yaklaşık saat sekiz buçuk ve saat üç buçuk gibi altı tane çıkış da dahil olmak üzere e, hattımızı tamamladık.
Adamlar oturup da beş dakika bir dinleneyim dahi demediler.
yirmi daire evimiz bu e, hattımızdan su kullanıyor.
Bu çalışmayla su sorunu büyük ihtimal çözülecek. Ne denirse Allah razı olsun derim. Başka bir şey diyemem bu adamlar için.
Antalya için çalışıyoruz.